Yay burcunun hedefleri nedir aslında? Hayatta ne ister? Genel olarak hedef nasıl belirler? Öncelikle özgür olmak ister. Özgürlüğünü rahat rahat yaşamak, hiçbir kısıtlama içerisinde olmamak isteyeceği için hedef de belirlerken çok uç hedefler belirlemeyecektir. Averajla biraz daha böyle mutlu olmayı tecrübe edecektir aslında sevgili yaylar. Dolayısıyla hedefleri, genel olarak yaşamda beklentileri değişken şartlara uyum sağlayabilmek ve bu değişken şartlara uyum sağlama konusunda da insanları desteklemek ve yüreklendirmek konusunda da son derece başarılı olacaktır. Aslında yay öngörüsü çok gelişmiş, çok ilginç, çok sevimli, çok neşeli burçlardır. Yani hayat aslında inişleri çıkışları olan bir yapıdır ve bunun çok çok farkındadır yaylar. Dolayısıyla hedeflerini de belirlerken bu değişimi hissedebilecek ve zamanın kendi içerisindeki kalitesini çok iyi anlayabilecek burçlardandır sevgili yaylar. O yüzden hedefleri kesinlikle başarılı olmak, kontrol etmek, yönetmek olabilir. Yalnız bunun yanı sıra her şeyin son derece farkında, iyimser olan yanlarıyla da yaşamı çok neşeli bir hale de getirebilir sevgili yaylar.